Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sitemizin hızını ölçmemizi sağlayacak bazı online araçlardan bahsedeceğim. Site hızı arama motorları için bir kriter. Eğer arama motorlarında üst sıralara çıkmak istiyorsanız sitenizin hızı önemli. Peki biz sitemizin hızını arttırmak için neler yapmamız gerekiyor? Bunları öğrenmek için sitemizi test etmemiz gerekiyor, analiz etmemiz gerekiyor. Ve bunun için de bazı araçları kullanmamız gerekiyor. Bunlardan ilki Pingdom aracı. Gayet başarılı, güzel bir araç. Çoğunlukla bu kullanılıyor zaten. Bir diğeri GTmetrix aracı. Bu da sitemizin analizini yapan bir araç. Ve Google'un kendi bir aracı var. Bu da PageSpeed Insight aracı. Öncelikle kullanımlarını kısa olarak anlatayım. Buraya URL'nizi yazıyorsunuz. Bu benim gördüğüm bir site, yavaş açılıyor ve site üzerinde test etmek istedim. Bakalım neymiş. Burada <clears throat> sitenizi test etmek için bazı şehirler, bazı ülkeler söylüyor. Türkiye olmadığı için ben en yakın olarak Dallas, Texas, Amerika bunu seçtim ve Start Test diyorum. Sayfamızın hızını, testini burada ölçecek. Diğer araçla çalıştıralım. Buradan analiz et diyorum sitemi ve PageSpeed'de de analiz edelim. Benim en çok sevdiğim ve basit gelen bana PageSpeed aracı. Size Türkçe olarak bazı öneriler de bulunuyor. Site hızınızı şu şekilde arttırabilirsiniz gibi. Ama genel olarak sitemizin hızını arttırmak istiyorsak şunları yapmamız gerekiyor. Ön bellek eklentisi kullanmamız gerekiyor. Sitemizin dosyalarını sıkıştırmamız gerekiyor. Ve resim optimizasyonu kesinlikle yapmamız gerekiyor. Bu üçünü yaparsak temel olarak zaten sitemiz hızlı açılacaktır. Evet, gördüğünüz gibi sitemizin performansı kötü. Yükleme süresi uzun. İşte çok fazla sorgulama var. Bunu engellemek için ön bellek eklentisi kullanmamız gerekiyor. İşte sayfamızın boyutu çok büyük. Bunun da sebebi büyük ihtimal resimlerdir. Evet, burada size bazı yapmanız gereken çalışmalardan bahsediyor. Kırmızılar kesinlikle yapmanız gereken, turuncular öneri, yeşiller de iyi olduğunu söylüyor. Ve alt tarafta da işte sitenizin boyutunu hangi içerikler arttırmış bunu görebiliyorsunuz. Burada görüldüğü gibi resimlerin mesela optimizasyon olmadığı için çok fazla yer kaplıyor ve sitemizin hızını gerçekten etkiliyor.
Bu araç bu kadar. Gelelim GTmetrix. Evet, burada gördüğünüz gibi sistem hızımız yerlerde sürünüyor diyebiliriz. Ve burada size söylediği şey genel olarak resim optimizesi. Yani resimlerimizi küçültmemiz gerekiyor. Bir diğerine JavaScript'lerimizi birleştirmemiz gerekiyor veya gereksizleri silmemiz gerekiyor. Bunları yapmamız için de ön bellek eklentisi kullanmamız lazım. Sitemizde kullandığımız HTML, CSS, JavaScript kodlarını sıkıştırmamız gerekiyor. Gelelim de diğer araca. Evet, burada dediğim gibi en sevdiğim ve kullanımı kolay olan bu. Burada düzeltilmesi gerekenler ne? Resimlerimizi optimize edin. JavaScript ve CSS kodlarımızı işte kaldırın diyor. Yani aslında sıkıştırın anlamında bu. Sunucu yan süresini kısaltın. Bunu da ön bellek işleriyle, yani ön bellek eklentileriyle halledeceğiz. Evet, CSS'leri küçültelim. JavaScript küçültelim. Size bu şekilde öneriler veriyor. Hem mobil hem masaüstü sürüm için ayrı ayrı raporları var. Siz de bu 3 siteyi kullanarak siteniz hakkında bir fikre sahip olabilirsiniz. Evet, bu üç aracı da kullanmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.